Sivas Belediyesi öncülüğünde sivil toplum örgütlerinin katılımıyla Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde kalan Suriyeli mülteciye yardım eli uzandı.
Ülkelerindeki savaştan kaçarak Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine gelen aralarında kadın, yaşlı ve çocukların bulunduğu yaklaşık elli bin Suriyeli zor şartlarda yaşamlarını sürdürmeye çalışıyor. Ceylanpınar'da bulunan iki çadır kamplarından biri olan Tel Hamut kampında kalan yaklaşık yirmi bin Suriyeli'ye Sivas'tan gelen aralarında giysi, gıda, ilaç ve çeşitli malzemelerin olduğu tır ilçede sevinç yarattı. Aralarında Sivas Belediye Başkanı Sami Aydın'ın eşi Yurdagül Aydın'ın da bulunduğu çeşitli kadın örgütleri Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın eşi Seval Atilla tarafından karşılandı. Başkan Atilla, Suriyeli kardeşlerime yardım eli uzatmanın izahı yapılamayacak değerli bir yardımseverliktir bu dedi.
Buraya bizi ziyarete gelen kardeşlerimiz bir nebze bizlere yardımcı oldukları zaman bizler nefes almış bulunuyoruz. Çok büyük, gerçekten büyük bir sıkıntı. Artı ilçemiz Suriye'nin Rasulayn kentine sıfır noktada. Rasulayn kenti nüfusu yüz bin. Bizim ilçemizden daha büyük. Maalesef bu ilçede dört yıldır devlet yok, belediye yok, hizmet yok, hiçbir şey yok. Bir rüzgar kalktığı zaman onların tozu, toprağı, her şeysi bizim ilçemizde. Haşereyle mücadelemizde normalde bir ilçe, bir ilçe benim nüfusum seksen bin, bir yapayım derken ben üç yapmak zorunda kalıyorum.
Sivas kafilesi Ceylanpınar gezisinin ikinci gününde Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine dört kilometre uzaklıkta bulunan UNICEF, AFAD ve Kızılay tarafından kurulan ve içinde yaklaşık yirmi bin Suriyeli mültecinin bulunduğu Tel Hamut çadır kentine giderek Sivas'tan toplanan yardımları dağıttı. Suriye'de yaşanan iç savaşta anne, babası ve tüm akrabalarını kaybederek Türkiye'ye sığınan on yedi yaşındaki Abir Yusuf isimli genç kız, Sivas kafilesinin ilgi odağı oldu. Sivas Belediye Başkanı Sami Aydın'ın eşi Yurdagül Aydın, Abir'le yakından ilgilendi.